Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bugün Bucak yolcusuyuz. Hava biraz yağışlı. Dua edin, sağ salim gidip gelelim. Şimdiden iyi seyirler, keyifli dakikalar. Ara ara yolları göstereceğim size. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Şakır şakır. Bucak'a malzeme götürüyorum. Artık yani benim işim bu. Ben hamballık yapıyorum. Hem araç kullanıp hem hambal. Yani nakliyeciyim daha doğrusu. Nakliyecinin şeyini de ben bilirim. Çilesini. Maşallah. Şimdi Kepez üstüne doğru devam ediyoruz. Sol tarafımızda hemen şu üst geçidi, üst geçidi geçtiğimizde hayvanat bahçesi var. Ama ben hayvanların böyle hani hayvanat bahçelerinde sergilenmesine karşıyım. Çünkü onun doğal hayatını biz bozmuş oluyoruz. Düşünün yani o hayvanın psikolojisini. Yani bence yanlış diye düşünüyorum. Tabii siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bana bir yorumda bulunursanız sevinirim. Yani hayvan dedin doğada olur. Şu an bölge trafiğe geldik. Trafik kurallarına uyalım. Bakın yağışlı havalarda mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar hani hız yapmamaya özen gösterelim. Mesela ticari bir araç kullanıyorsanız altmış, hadi bilemediniz yetmiş, yani yetmiş bile fazla da bu havalarda altmışı geçmemeye özen gösterelim bence. Çünkü Allah korusun e, kayarsınız, şey olur, hem sağa sola zarar verirsiniz, hem kendinize büyük bir zarar verirsiniz, hem de milli servet. altmışı geçmemeye özen gösterelim. Şeridimizden ayrılmayalım. Mümkün olduğu kadar. Mesela şu an Ben altmışta gidiyorum. Önümdeki araç biraz daha yavaş. Hemen sol sinyalimi verdim. Aracı geçiyorum. Şu an altmış altmış iki ile gidiyorum. Hemen gene sağ dikiz aynamdan baktım. Araç bayağı uzaklaştı. Sağ sinyalimi verdim. Girdim içeriye. Şimdi Bucak'a doğru devam. Şimdi bir su birikintisi bulursam size bir şey göstereceğim. İnşallah görürüz. Bunu kesinlikle yapmayın. Ya da bu su birikintisine girerseniz kesinlikle iki eliniz direksiyonda olsun. Bakın herhalde önümüzde var. Bakın. Şu gördünüz değil mi? Bunu yaptığınızda arka, altta yastık oluşuyor. Arabada direksiyon hakimiyetinizi kaybediyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Bakın elli metre yüz metre öteden gördük. Bunu iki elimizle saat onu on geçe şekilde direksiyonu tutuyoruz ve sağa sola kesinlikle hareket etmiyoruz. Direkt devam ediyoruz. Hızımızı azaltmış oluyoruz. Buna önemli dikkat edin. He, böyle havalarda kesinlikle ve kesinlikle direksiyonu e, bu şekilde onu on geçe. Kamyoncular e, sekizi yirmi geçe gibi tutar. Ama araç kullanıcıları kesinlikle ve kesinlikle elimizi on on geçe direksiyon üstünden tutmuyoruz. Ve de e, elimizi muhakkak sıkıca kavruyoruz direksiyonu. Bakın gene aynı şeye geleceğiz. Bakın gene aynısını yapacağım. Bu gene biraz hafif oldu. Hızlı bir araçsanız orta şeritten devam edin. Bunlara maruz kalmaz ama gene maruz kalmışsanız bu şekilde davranın. Evet arkadaşlar. Bucak'a geldik. Kameramı hazırladım. Bucağın içine doğru gidiyoruz. Şimdi buraya gelirken Antalya istikametinden gelirseniz muhakkak elliyi geçmeyin. Çünkü şurada da yazıyor zaten yetmiş diyor ama altmış yetmiş diyor ama siz gene de şey yapmayın. Çünkü radara girersiniz, günah yani, o kadar para vermenize gerek yok. elliyi geçmeyin diye düşünüyorum tabi. Siz bilirsiniz gene. Ben şimdi bucağın içine gireceğim. Malzemelerimi dağıtacağım. Ondan sonra Allah nasip ederse Antalya'ya doğru tekrar yola çıkacağım.
Bu kavşağın altından sol tarafa giderseniz Kestel, işte bu balık çiftlikleri falan var sol tarafta. Biz şimdi sağa doğru döneceğiz. Bu yol üstünde ileride on yedi on sekiz kilometre ileride bir harabe bir yer var. Artık hani vaktiniz varsa gelip görmenizi tavsiye ederiz tabi. O size kalmış bir şey. Bakın on beş kilometreymiş. Kremna diye bir yer. Bucak normal. Yağışlı diye çok az çileşiyor hava. Parça parça çektik. Umarım beğenirsiniz. Burada yeşil dalga var. Yeşil dalga ne diye sorarsanız elli kilometre hızla gittiğiniz sürece sürekli hep yeşile denk geliyorsunuz. Ha, kırk dokuz olur, kırk sekiz olur, onu tam şey yapamıyorum ama elliye geçmeyin. Biraz sonra şu ışık da biz yeşilde geçtiğimiz için ışık yeşile dönecek. Görüyorsunuz değil mi? Tabii yetişirsek, önümüzdeki arkadaş giderse yedi saniyede yetiştik. Şimdi gene aynı şekilde ön taraftaki de öyle olacak. Şu an aşağı yukarı elli ile gidiyorum. kırk sekiz elli arası. Görüyorsunuz değil mi? Işık hemen yeşile dönüyor. Sanki beni tanıyor. <laughs> Burada takılabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Antalya'dan Bucak yönüne videomuzu burada bitiriyoruz. Teşekkür ederiz.